Merhaba sevgili dostlar, yoldaşlar. Ekmek ve Onur'un Söz İşçinin yayınına hepiniz hoş geldiniz. İzmir Buca'dayız, Telas şirketinin önündeyiz. 26 gündür işi, ekmeği ve onuru için direnen Hüsam Hüseyin Yavuz arkadaşımızla birlikteyiz. Bugün Telas direnişini kendisinden dinleyeceğiz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Öncelikle bize kendinden bahsedebilir misin? Ne yapıyorsun? Kaç yıldır bu sektörde çalışıyorsun? Ne zamandır Telas'ta çalışıyorsun?
Ben Hasan Hüseyin Yavuz, Telas Dijital şirketinde 4 yıldır çalışmaktaydım. Zaten projenin en başından beri alınan işçilerden biriyim. Telas Dijital'de 4 yıldır burada. Normalde bir şubesi İstanbul'da, diğer şubesi de burada. Kalabalık kısmı da burada açıkçası. Burada çok ünlü bir platformun, sosyal medya platformunun dünyaca ünlü videolarını denetliyoruz. Aslında dıştan bakılınca biraz kolay gibi görülüyor ama etkileri çok uzun zaman sonra çıkabiliyor. Psikolojik sorunlar, depresyona bağlı sorunlar çıkabiliyor. Çünkü izlediğimiz içerikler vahşet içerikleri, pornografik içerikler, vahşet içerikleri oluyor. Küfür söylemleri, hakaret söylemleri, bunlar zaman geçtikçe beyninizin bir kısmını çürütüyor maalesef ki. Buna bağlı olarak dediğim gibi depresyonlar, ruhsal bozukluklar ortaya çıkıyor. Biraz görünmese de bizim genelde sitemimiz bunu oluyor. Bu görünmeyen bir etki olduğu için insanlar biraz maalesef ki küçümsüyor. Halihazırda bilgisayar başında kolay bir iş yapıldığını zannediyorlar maalesef ki. Ama görünmeyen kısmı biraz büyük olduğu için bizler çok zor durumda çalışıyoruz aslında.
Peki içeride kaç işçi çalışıyor? İçeride işçi profili ne durumda? Sanırım yoğunlukta olarak üniversite mezunlarının çalıştığı bir sektör aynı zamanda.
Evet, yeni üniversite mezunları yaklaşık hani yaşları 20 ila 29 arasında değişiyor. 30 yaş üstü çok az personel bulunuyor açıkçası. İşsiz gençler diyebilirim. Yeni sektöre işte iş bulamayan gençler var. Burada yaklaşık 1200-1300 kişi çalışmakta. İstanbul'la beraber toplam 1600-1700 kişi bir işçi profili var.
Az önce yaşadığın sorunlardan bahsettin ve aslında içeride çalışan pek çok işçinin yaşadığı sorunlardan bahsettin. Peki burada Telas şirketinde sendikalaşmaya nasıl karar verdiniz? Sizi buna götüren süreç ne oldu? O süreçte neler yaşandı?
Bahsetmiş olduğum gibi 4 yıldır burada çalışıyorum. İlk 2 yılı diye genelleyecek olursak evden çalışıyorduk. Pandemi sürecinde bu iş başladı. Pandemi sürecinde aslında her şey toz pembe gibi başlamıştı diyebiliriz. Ücretler çok güzeldi. Evden çalışıyorduk, şartlarımız bir tık rahattı diyebiliriz nispeten. Fakat ani bir kararla işveren herkesi arkanızda gördüğünüz şirkete davet etti. Buradan çalışma zorunluluğu getirdi herkese. Getirdikten sonra yıllar içerisinde maaşlar düşmeye başladı. Halbuki her yıl yeni yıl zammı yapılıyordu ama asgari ücrete daha çok yaklaşıyorduk. Hani bir zam değil, bir maaş iyileştirmesi aslında gerçek adı. İyileştirmeler yapıldıkça asgari ücrete daha da yaklaştık. Ofise geldik. Ofis şartları şirket amatör olduğu için diyebilirim.
şartları sağlayamadı, yemek vermedi, içeride havasızlık mevcut, yangın merdiveni mevcut olmayan bir yerde çalışıyoruz. Tuvaletleri hakeza öyle. Çeşitli problemler yaşamaya başladık. Biz de ben olsun, diğer işçi arkadaşlarım olsun, sendikaya üye olmuş öncü arkadaşlar dedik ki hani anayasal hakkımız var arkadaşlar, biz de sendikalı olup hani daha iyi şartlarda çalışabiliriz. Bu sebeple bir arayışa girdik. Daha iyi şartlarda çalışabilmek için, hakkımızı daha iyi alabilmek için. Çağrı İş Sendikası ile görüşmelere başladık. 2024 yılının başında örgütlenmeye başladık. 6 ay gibi kısa bir sürede hem Telus Dijital'de %60'a yakın bir işçiyi sendikaya üye yaptık. Hem de Çağrı İş Sendikası'nı Türkiye barajının geçmesi için yeterli üyeyi toplamış olduk ve 6 ayda aslında Çağrı İş Sendikası yetkiyi kazandı. Çok kısa bir sürede büyük bir başarı imza attı bu sayede.
Telus işçileri bunu yaparken aslında bize de bir şeyi öğretmiş oldular. Anlattığın üzere aslında işçiler kendi yaşadığı sorunlar üzerine bir araya geliyor. Kendi iş yeri komitesini kurup sendikalaşmaya karar veriyor ve Çağrı İş Sendikası'nı davet ediyor. Bu mücadeleyi de birlikte sırtlanıyor bu komite aynı zamanda. Bu aslında önemli. Bugün pek çok işçinin sendikanın ne olduğunu bilemediği ya da sendikanın anayasal hakkımız olmasına rağmen işçilerin işte işten atılma sopasıyla, işsizlik sopasıyla sınandırıldığı ve sendikalardan uzaklaştırıldığı, örgütlü mücadeleden uzaklaştırıldığı bir süreçte bunu gerçekleştirmiş oldunuz. Peki şunu soralım o halde. Sendikalaşmadan önceki patronun tavrıyla sendikalaştıktan sonraki patronun tavrını işçiler nasıl değerlendiriyor?
Aslında burada çok trajikomik bir fıkra, çok trajikomik bir hikaye anlatacağım. Sendikalaşma sürecimizde ayağımıza hiçbir taş değmedi diyebiliriz. Çok kısa bir sürede örgütlendik. İçerideki ihtiyaçlar çok elzem olduğu için işçiler de buna çok hızlı bir reaksiyon gösterdi. Aslında onun yüzünden bu kadar kısa sürede örgütlenebildik. Yani eksikler çok olduğu için örgütlenebildik. Fakat patron bu süreçte hiçbir engel koymadı, hiçbir baskı yapmadı. Aslında biz şüpheleniyorduk. Bu kadar kolay mı? Hani bu süreci tamamlayabilecek miyiz gerçekten şeklinde. Fakat tam sürecin sonunda sendikamız yetkiyi aldı. Türkiye Cumhuriyeti Çalışma Bakanlığı sendikaya yetki verdi. Toplu iş sözleşmesi imzalayabilir dendi. Biz bu kararı alır, yani Çalışma Bakanlığı bu yetkiyi verir vermez Telus şirketi itiraz etti yetkiye. Aslında onların aklında bir plan varmış tabii ki de bu süreç içerisinde. Maalesef bununla da kalmadı. Daha büyük kanayan bir yaramız var. Çağrı merkezleri işçileri normalde 7 numaralı iletişim iş kolundaydı. Fakat çağrı merkezleri patronların Ankara'da bir derneği var. Patronlar da örgütlü aslında. Bizden daha örgütlüler diyebilirim bu konuda. İşçiye hak vermemek için, karlarından %1 vermemek için çok daha örgütlüler. Bir anda öğrendik ki çağrı merkezi patronları aslında mahkemeye bizim işçilerimiz iletişim kolunda değil, büro iş kolunda çalışıyor şeklinde bir başvuru yapmışlar. Bu sendikalaşma biz yetkiyi aldıktan sonra gerçekleşiyor bu. Bir gecede bütün çalışanlar büro iş koluna geçirildi. Normalde sendikanın bu kolda 2000 üyeye sahip olduktan sonra yetki kazanırken yeni iş kolu değişikliğiyle 45 bine kadar yükseldi. Yani aslında burada da çok büyük bir hukuksuz bir yöntem var. Hukuksuz olmasını da şöyle söyleyeyim. Normalde bu Yargıtay kararıyla ve resmi gazetede yayınlanması gereken bir şey. Fakat Danıştay kararıyla gerçekleşiyor. Dediğim gibi bundan korkan patronlar aslında önlemini çok daha önceden almış. Tehlikeyi onlar için, tırnak içinde söylüyorum, tehlikeyi daha önce fark etmişler ve bunun için önlem almışlar. Bunun devamında direniş çadırı kurdum. İşten çıkarıldıktan sonra basın açıklamasıyla birlikte. Sonrasında arkadaşlarla iletişimim kesilmeye çalışıldı. Direniş çadırım kaldırılmaya çalışıldı. İşçilerin benimle bağı koparılmaya çalışıldı. Beni çeşitli kriminalize etme söylemleri başlatıldı. Hatta arkadaşlarımın mola süreleri kısaltıldı. Tuvalete giderken, ben bunu söylerken her zaman utanıyorum. Tuvalete giderken izin almaya başladılar. Yaptıkları işi ekran kaydı almaya başladılar. Çeşitli mobbingler daha da arttı. Zaten vardı sektörde. Fakat bu direniş başladıktan sonra çok daha fazla arttırıldı.
Aslında şunu görüyoruz, az önce sen de ifade ettin, patronlar da işçiye hakkını vermemek için örgütleniyor. Örgütlenmekle kalmayıp aynı zamanda aslında sermaye düzeninin ve iktidarın onlara sunmuş olduğu bütün her şeyi kullanmış oluyorlar. Tesadüf değil elbette bugün Telus işçilerinin yaşandığı. Çok yakın bir örnekte metal işçileri greve çıktılar ve Cumhurbaşkanı kararnamesiyle grevleri yasaklanmak istedi. Elbette ona rağmen metal işçileri direndi. Burada da aslında benzer bir şeyi görüyoruz. Hem sendikanın anayasal hakkını, yani işçilerin anayasal hakkını gasp ederek sendikanın yetkisini tanımıyor. Bu kararı bozdurmaya çalışıyor. Ama bir gecede de bu kadar yapmış olduğunuz örgütlenmenin, emeğin bir gecede torba iş koluna geçirilerek aslında işçilerin sendikasızlaşmaya itildiği, TİS yetkisinin sendikanın elinden alınmaya çalışıldığı bir süreci örgütlüyorlar. Bu sürecin organize olduğunun epey de farkındasınız. Anladığımız kadarıyla içerideki işçiler de bu durumu yakından takip ediyor. İfade ettiğin üzere hukuki mücadele devam ediyor TİS yetkisi için. Ama TİS yetkisine başvuru yapıldıktan sonra bu sendikaya öncülük eden, burada örgütlenmeye öncülük eden pek çok arkadaşımız işten çıkartıldı. Sen de bu işçilerden birisin. Burada direnişi başlattın. Ne söylemek istersin? Yani içeride hala çalışmakta olan ve bu mücadelenin bir parçası olan işçiler var. Ama bu mücadeleye öncülük eden kim arkadaşlarımız şu an işten çıkartılmış durumda ve mücadelesini hukuki olarak da sürdürüyor. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz sendika olarak da?
Aslında şahsi olarak değerlendirmem gerekirse çok klasik tabii ki de bu yapılanlar. Patron dediğim gibi %1 karını vermek istemiyor işçilerine. Halbuki buraya girerken çeşitli mülakatlardan geçiyoruz. Yeterliliklerimiz var. Buna rağmen işçiler alınıyor. Fakat bunun sonucunda patron hukuksuz bir şekilde sendikayı tanımamaya çalışıyor.
İşçilerin tabii ki de desteği önemli. Gösteriyorlar da ben burada bulunduğum sürece suyundan, çayından, yiyeceğinden, ısınma sorunuma kadar pek çok destek veren arkadaşım var. Bunun yanında sivil toplum kuruluşları, siyasi partiler, dernekler hepsinin desteği de arkamızda. Emeğe değer veren kişiler yanımda. Onlara da buradan tabii ki bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlarımızın yapması gereken sadece benimle burada konuşurken değil, içeride patrona karşı da, işverene karşı da bu rahatsızlıklarını belli etmesi. Tabii ki de her şeyden rahatsızız. Başka yerlerdeki direnen arkadaşlarımızın da şikayetlerini dinliyoruz. Hepimizin şikayeti ortak. Bu çadıra şu an öcü gibi davranıyorlar. Çadırın yanından geçerlerken başlarını eğiyorlar. Gelmeye korkan arkadaşlarım var. Bahsetmiş olduğumuz gibi bu anayasal bir hak. Bu çadır 26 gündür burada. Tabii ki de her şeyi hukuki sürece uygun olarak yapıyoruz. Yoksa devletin polisi var, kolluk kuvvetleri var. Burada durmamız mümkün olmazdı asla. Veya dediğim gibi beni kriminalize etmeye çalışıyorlar. Ben böyle bir bağım olsaydı burada durmam mümkün değildi bu kadar süre boyunca tabii ki de. İçerideki işçi arkadaşlardan isteğim bu çadıra daha çok gelmeleri, bu çadırın içinde bulunmaları, sıcak olduklarında gölgesine sığınmaları, soğuk olduklarında içinde ısınmaları. Burada gelebilirler, beraber çay içebiliriz, muhabbet edebiliriz, soruları varsa cevaplayabiliriz. Herhangi bir mobbing görüyorlarsa sendikamız aracılığıyla, avukatlarımız aracılığıyla bunları halledebiliriz. Çünkü işçilerin birliği olmadan bu direnişin süresi uzayacak. Her zaman söylüyorum, bu direniş mutlaka zaferle sonuçlanacak. Bu bir düşünce değil, bu bir gerçek. Çünkü Telus şirketinin yapmış olduğu itiraz hukuksuz bir itiraz, geçersiz bir itiraz. Mahkeme sonunda kesinlikle sendika buraya girebilir diyecek. Biz bunu daha da kısaltmaya çalışıyoruz. Her ne kadar içerideki işçi arkadaşlarım bu işi geçici olarak görmüş olsa da geçici olan sürelerde de bence hakkını almalılar. Burada bir ay çalışsa dahi hakkını alıp gitmeli. Ben de geçici diye girdim aslında bu işe fakat 4 yıl oldu. Sektör de belli, piyasa da belli, ülkemizin şartları da belli. Çağrı merkezleri eskisi gibi değil aslında. Eskiden olduğu gibi bir ay çıkayım, 2 ay çalışayım, hani bir iş unvanı alayım, başka yerlerde kullanırım. Çağrı merkezleri de diğer işler gibi uzun vadeli işler kategorisine girdi. Bunun da farkında olmamız gerekiyor. Onun için bu direniş ne kadar destek görürse benim Telas'la organik bir bağım kalmadı. Hukuki sürecim tabii ki bireysel olarak devam ediyor. Fakat ben burada sendikaya üye olmuş yaklaşık 1000'e yakın işçi için buradayım. Onların haklarını alabilmesi için, şartlarının iyileşebilmesi için buradayım. Daha da temele indirgersek iş kolu değişmiş yaklaşık 200 bin, 250 bin çağrı merkezi işçisi için aslında burada direniyorum. Onlar haklarını alabilsin diye sektördeki arkadaşlar için buradayım ben. Ne kadar beraber birlikte direnirsek, ne kadar bu süreci iyi işleyebilirsek o kadar kısa süre içinde bu direniş son bulacaktır. Kazanımlarımızı alacağız.
Ya aslında bugün Telas özelinde konuşuyoruz işçi direnişlerini ama aslında dönüp baktığımızda AKP-MHP iktidarı tam anlamıyla sermayedarların, patronların temsilciliğini yapıyor. Gün be gün işçi düşmanı politikalar artıyor bu ülkede. Yakın dönemde komik bir rakamla asgari ücret açıklanmış oldu. Aslında sabahtan akşama kadar emeğiyle geçinen insanların ne için çalıştığı tekrar gözler önüne serildi. Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Kölece çalışma koşullarında, düşük ücretlerde çalışıyoruz. Ne için? Kira için, fatura için, ekmeğimiz için çalışır durumdayız. Ama bunun karşısında patronların, AKP-MHP iktidarının ülkeyi işçiler açısından cehenneme çevirdiği, patronlar açısından ise ucuz emek cennetine çevirdiği bir sürecin içinden geçiyoruz aynı zamanda. Bu kadar kötü koşullar içerisinde çalışmamız yetmiyormuş gibi aslında anayasal hakkımız olan sendikalaşma bile bugün işçilere bir tehdit olarak, sopa olarak kullanılıyor. Ve bugün aslında hem İzmir'de hem Türkiye'de sendika için direnen tek işçi değilsin. Sen de görüyoruz, ziyaretlerine gidiyorsun, direnişleri, dayanışma ziyaretlerinde bulunuyorsun direnişlere. Bugün ülkenin dört bir yanında parçalı da olsa, küçük de olsa, irili ufaklı direnişler var ve bunların önemli bir kısmını sendikal haklar barındırıyor içerisinde. Sendikal hak talepleri barındırıyor. Sen Telas önünden direnişin 26. gününde Türkiye'deki işçilere, emekçilere ne söylemek istersin?
Birleştikçe kazanacağız. Klasik ama birleştikçe kazanacağız. Tabii ki de destek vereceğim. Burada ismi aklıma gelmeyen bir sürü direniş var. Sizin de bahsettiğiniz gibi temel conta işçileriyle bir araya geliyoruz. Dezite işçileriyle bir araya geliyoruz. Organize sanayi bölgesinde başka bir tekstil firması direnişe çıktı dediğiniz gibi. Hepimizin birbirinden haberdar olması lazım. Çünkü hepimizin isteği aynı. Hepimiz anayasal hakkımızı talep ediyoruz. Hepimizin gün sonunda istediği şey aynı olduğu için hepimiz de bu direnişe destek vermeliyiz. Ben direniyorsam onlar için, onlar direniyorsa benim için. Hepimiz aynı hakları savunduğumuz için bir araya gelmeliyiz. Birleşerek kazanacağız demek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz öncelikle ifade ettiklerin için. Evet dostlar, bugün direnişinin 26. gününde Hasan Hüseyin Yavuz'la birlikteydik. Telas direnişini ve aslında çağrı merkezi işçilerinin yaşadıklarını konuşmuş olduk. Şimdi de direnişçi arkadaşımızdan sonra hala Telas'ta çalışmaya devam eden ve bu sendikal mücadeleye öncülük eden Şeyda Öğütçü Temur'la birlikteyiz. Şeyda, hoş geldin Ekmek ve Onur İşçi yayınımıza. Çok teşekkürler. İlk önce bize kendinden bahseder misin? Ne zamandır bu şirkette çalışıyorsun?
2,5 senedir ben Telas'ta çalışıyorum.
Hala da devam. Şu an için herhangi bir çıkarılma gibi bir durumum söz konusu değil. Ama olabilir, <laughs> bilemiyorum. 2,5 yıldır buradayım ben de.
Yani uzun bir mücadeleden sonra sendika ile örgütlendiniz ve yetki için başvuruda bulundunuz. Ardından patron, Telas patronu sendikanın yetkisine itiraz etti ve bu mücadele hala devam ediyor. Sormak istiyorum, sizi sendikaya götüren, örgütlenmeye götüren süreçte neler yaşandı? İçeride neler oluyor?
Bizi sendikalaşmaya iten faktör tabii ki de çalışma koşullarıydı. Ücretlerin yetersiz olmasıydı. Çünkü biz yoksulluk sınırının da çok çok altında olan bir ücretle çalışıyoruz. 7/24 vardiyalı sistemde çalışıyoruz. Ve vardiyalı sistemden kaynaklı sorunlarımız tabii ki de var. İşte yemek düzenimiz yok, uyku düzenimiz yok, sosyal hayatımız yok. Bunların sonucunda da karşılığında yeterli ücret alamayışımız bizi sendikalaşmaya iten en önemli faktörlerden bir tanesi oldu. Bir de zaten hani sendikalı çalışmak bir işçi açısından en teminatlı olan şeydir aslında. Çünkü toplu iş sözleşmesi sadece işte maddi şeyleri değil, manevi şeyleri de korur. Mesela iş sağlığı güvenliği gibi şeyleri de korur. Ki bizde iş sağlığı ve güvenliği de çok fazla dikkate alınan ve önemsenen bir konu değil. O yüzden de bu da bizim iş sağlığı ve güvenliğimizin de teminatı olacağı için bu yüzden biz sendikalaşmaya gittik.
Sendikanın yetkiyi kazanma mücadelesi devam ediyor dedik. Peki bu mücadele içerideki işçilere nasıl yansıyor? Patronun bu yetkiye itiraz etmiş olması, hani hep duyarız ve biliriz, patronların da en çabuk sarıldığı yalanlardan biridir. Biz bir aileyiz yalanları aslında. Sendikaya itiraz etmesiyle birlikte aslında bazı şeylerin işçiler adına da gün yüzüne çıktığını görmüş olduk. Şu an yetki mücadelesi devam ediyor. İşçiler ne düşünüyor bu konuda?
Ya işçiler de tabii ki de yetkiye itiraz edilmesine karşılar. İçeride de aslında bundan yana kaynaklı bir kızgınlık var. Sonuçta işçinin iradesi tanınmamış durumda şu anda. Bundan yana tabii ki de işçi kızgın. Ama bir yandan hem yasal süreç bekleniliyor. Çünkü işçi içeride aslında bastırılıyor Telas tarafından. Yani işçi buna ses çıkarmak istediğinde Telas bir şekilde bunu bastırıyor. Telas illaki sendikaya karşı değiliz, biz yasal hakkımızı kullanarak itiraz ettik diyor. Ama işçiye aynı zamanda içeride mobbingi uyguluyor. İşçiye performans baskısı uyguluyor ve içeride bazı kişilerin sendika karşıtı olan söylemlerinden kaynaklı işte sendikayla işte olursanız işinizden olursunuz gibi. Yani işçiyi korkutabilecek şeyler yapılıyor aslında. Tabii ki de bunu farkında olup ses çıkaran işçiler tabii ki de var. Ama korkup hani böyle bir sineye çekilip sadece yasal süreci bekleyen işçiler de var yani. İki tarafta.
Hasan Hüseyin arkadaşımız hukuksuz bir biçimde işten çıkartıldı ve 26 gündür Telas önünde onurlu bir mücadele sürdürüyor. Buradaki direniş içerideki işçilere nasıl yansıyor peki?
Aslında çok hoşlarına gidenler var. Mesela işte Hasan burada olduğu zaman ona işte yiyecekler getirenler, içecekler getirenler, sürekli onların yana destek olduğunu söyleyenler çok fazla var tabii ki de ve bunun da sayısı günden güne artıyor bence. Çünkü aslında hani bizim ülkemizde biraz da şey var, ne yapıldığının bilinmemesi çok normal. Tamam, çok işçi direnişleri çok fazla var ama genç bir popülasyona sahibiz biz içeride. Çoğu yeni mezun veya üniversite okuyan, doğal olarak sınıf mücadelesi nedir? Bu konuda işte yeterli bilgiye sahip olmayan işçiler çok fazla var. Bu işçiler de yavaş yavaş bilinçleniyorlar aslında. Yavaş yavaş kazanıyorlar bunu. Burada ne olduğunu, ne yapılmaya çalıştığını bize anlattıkça ve gördükçe öğreniyorlar aslında. O yüzden böyle bir yavaş yavaş bir bilinçlenme ve daha çok destekleme durumu var bence.
Az önce Hasan Hüseyin'le de konuştuk. Genç bir kadın işçisin ve sendikal mücadeleye öncülük ettin. Burada da Telas işçilerinin örgütlenmesinde mücadele ettiniz hep birlikte. Ülkenin dört bir yanında işçi direnişleri var. İnsanlar, işçiler emekleri için, onurları için mücadele ediyorlar. Ülke gitgide işçiler açısından cehenneme çevrilmiş durumda. Siz de bu mücadelenin bir parçasısınız. İşçilerin tekrardan ekmeğini ve onurunu yeniden kazanabilecekleri bir mücadelenin içindesiniz siz de. Ve İzmir'in de dört bir yanında direnişler devam ediyor. Tıpkı farklı şehirlerde olduğu gibi. Sen bir genç kadın işçi olarak dışarıdaki işçilere, emekçilere ne söylemek istersin?
Biz işçi sınıfı olarak sadece birlik olduğumuzda kazanabiliriz. Bireysel olarak mücadele ettiğimizde hiçbir şey kazanamıyoruz. Aksine daha çok zarara uğruyoruz. Çünkü bizi daha çok baskılıyorlar. Üzerimize daha çok üstünlük kuruyorlar. O yüzden bütün işçilerin yapması gereken şey birbirine destek olmak. Biz mesela işte Temel Conta ve Lezita işçileriyle de sürekli görüşüyoruz. Her işçi direnişi birbirini desteklemeli aslında. Hep birlikte hareket etmeliyiz. Yani bunu gerek bir şirkette, mesela ben sadece Telas'taki işçi arkadaşlarımla da birlikte olmalıyım. Diğer işçi direnişleriyle de birlikte olmalıyım. Yani sadece kendi olduğumuz yerde kenetlenmek yeterli değil bence. O yüzden bütün işçiler hepimiz birlikte hareket etmeliyiz, birlikte olmalıyız. Ancak birlik olduğumuz zaman kazanabileceğiz.
Çok teşekkür ederiz Şeyda'ya da. Sevgili dostlar, bugünlük Ekmek ve Onur'daki Söz İşçinin yayınımıza burada son veriyoruz. Telas işçileriyle beraberdik. Ekmek ve Onur olarak işçilerin mücadelesinde, Telas işçilerinin taleplerinde, onurlu mücadelelerinde yanlarında olmaya, direnişlerine güç vermeye devam edeceğiz. Hepiniz şimdilik hoşça kalın, birlikte kalın.